dokuz yıllık bir kayıp hikayesinden bahsedelim sizlere. İsmet Işık yıllar önce askere geldiği Hasdal Kışlası'nda kantinde çalışıyordu. Bir anda ortadan kayboldu. Ailesine firar etti dediler ama o genç bir türlü evine de dönmedi. Hiçbir haber alamayan ailesinin acısı da tabii bir türlü dinmek bilmedi. Ta ki bir telefon gelinceye kadar. İşte on dokuz yıllık sırrı çözen itiraf ve beraberinde yaşananlar.
Sizin oğlunuz kaçak dediler, firar dediler. Biz bunu yıllarca e, itiraz ettik, söyledik.
İsmet Işık on dokuz yıl önce İstanbul Hasdal Kışlası'nda askerdi. Kantinde çalışırken ortadan kayboldu. İsmet Işık iki bin yılında İstanbul Hasdal'daki işte bu kışlada kantinde er olarak görev yapıyordu. Bir sabah kantini açmayınca kaybolduğu ortaya çıktı. Yetkililer ailesine kasadaki sekiz yüz lirayı alarak firar etti dedi ama gerçek tam on dokuz yıl sonra ortaya çıktı. Gizemli cinayeti ortaya çıkaran yine bir başka cinayet oldu. Talihsiz askeri öldüren katil zanlısı başka birini öldürüp işbirlikçilerini korkutmak için de bir itirafta bulundu. Daha önce Hasdal Kışlası'nda bir askeri öldürüp yakalanmadığını söyledi. Bu sözleri duyan biri de dayanamayıp acılı aileyi aradı.
Bak aradan bunca zaman geçti, bu olay hiç meydana çıkmadı diyor. Benim iş yerimi aradı. E, benim iş yerimde bu olayı bana anlattı.
Polis cinayetle suçlanan zanlıların ifadesini aldı ancak suçlamaları kabul etmediler. Bunun üzerine baba Konya'dan İstanbul'a geldi ve İstanbul'da Hasdal'da işte bu ormanda günlerce İsmet Işık'ın cansız bedeni arandı ama hiçbir ize rastlanmadı. Katil zanlısı başka bir cinayetten zaten cezaevindeydi. İddianame hazırlandı ve mahkeme iki şüpheliyi müebbet hapis cezasına çarptırdı. Ceza alan şüphelilerden biri bir yıl sonra cinayeti itiraf etti. Parası için İsmet Işık'ı öldürdüklerini anlattı.
Çok acı çektik. yirmi seneden beri bu acıyla yaşıyoruz.
Katil cinayeti itiraf ettikten sonra Sivas cezaevinden İstanbul'a getirildi ve İstanbul'da Hasdal'da işte bu ormanda gösterdiği alanda kazı çalışması yapıldı ve o kazılar sonrasında talihsiz asker Er'e ait mont, eşofman ve kemik parçaları bulundu. Kazıda bulunan kıyafetlerin İsmet Işık'a ait olduğu tahmin ediliyor. Kemik parçaları da incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Eğer D N A eşleşirse ailenin acısı dinmeyecek ama en azından artık bir mezarı olacak.